Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ya eyyühellezîne âmenû ittakullâhe hakka tukâtihi ve lâ temûtunne illâ ve entum muslimun. Ya eyyühen nâsü ittaqû rabbakumüllezî halakakum min nefsin vâhide ve halaka minhâ zevceha ve bethe minhumâ ricâlen kesîrâ ve nisâe vettekullâhellezî tesâelûne bihi vel erhâm innallâhe kâne aleykum rakîbâ. Ya eyyühellezîne âmenû ittakullâhe ve kûlû kavlen sedîdâ yuslih lekum a'mâlekum ve yaghfir lekum zunûbekum ve men yuti'illâhe ve rasûlehu fekad fâze fevzen azîmâ. Amma ba'd fe inne sagal hadîsu kelâmullâh ve hayran hedyin hedyun Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrel umuru muhtesâtuhâ ve kullu muhtesatin bid'a ve kullu bid'atin dalâle ve kullu dalâletin finnâr. Amma ba'd. Değerli kardeşlerim, inşallah bugünkü sizlere nasihatımın konusu Allah'ın salih kullarına olan ikramı olacak. Allah'ın salih kullarına olan ikramı. Rabbimiz Allah Azze ve Celle hayat kitabımız olan Kur'an'da bizlere Müslüman erkek ve Müslüman kadınlara, mümin erkek ve mümin kadınlara, itaate devam eden erkek ve itaate devam eden kadınlara, doğru erkek ve doğru olan kadınlara, sabreden erkeklere ve sabreden kadınlara, mutavazi erkeklere ve mutavazi kadınlara, sadaka veren erkeklere ve sadaka veren kadınlara, oruç tutan erkeklere ve oruç tutan kadınlara, namuslarını koruyan erkeklere, namuslarını koruyan kadınlara ve Allah'ı çok anan, Allah'ı çok anan erkeklere ve Allah'ı çok anan kadınlara, işte Allah bunlar için bağışlanma ve büyük bir mükafat hazırlamıştır. Ahzab suresi otuz beşinci ayet-i celile. Değerli kardeşlerim, hayat kitabımız olan Kur'an bizim hayatımızın her alanına yön verir.
O Kur'an ki hak ile batılı birbirinden gece ve gündüz gibi birbirinden ayrıldığını beyan eder. O Kur'an ki bizlere Fatır suresinin yirmi dokuzuncu ayeti celilesinde Kur'an'ı okumaya devam eden ve namazlarını kılanlar, onlar için zararı olmayan bir ticaret vardır diye. Onlar zararda değiller. Kârda olan bir ticaret onlar için. Kimler için? Kur'an'ı okuyan ve namazına devam edenler için. O Kur'an değerli kardeşlerim, Musa el-Aş'ari radıyallahu anh, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan Buhari'de gelen hadiste Kur'an okuyan mümini tarif ederken kokusu da tadı da tatlı olan portakala benzerdir diyor. Kur'an okuyan Müslümanı Allah'ın Resulü Muhammed Aleyhisselatü Vesselam kokusu da tadı da güzel olan portakala benzerdir diyor. Değerli kardeşlerim, Musa el-Aş'ari dedik ya, Musa el-Aş'ari'nin bir gün diyor ben abdestimi aldım ve geldim Allah'ın Resulü Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a, ey Allah'ın Resulü, ben bugün senin hizmetçinim. Ben bugün sana tasisim. Sen ne dersen, ne yap, yapmamı istersen ben onu yapacağım ve seni koruyacağım diyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan bir bahçeye gidiyorlar. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bahçede kuyunun yanına oturur ve ayaklarını kuyuya doğru sallandırır. Ve bahçenin kapısı çalınır. Musa el-Aş'ari'ye der ki ne? Git kapıyı aç ve gelen kişiyi cennetle müjdele der. Ve Musa el-Aş'ari gider, kapıyı açar ve gelen Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh onu cennetle müjdeler ve o gelir Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına oturur. Yine kapı çalınır, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yine der git kapıyı aç ve geleni cennetle müjdele. Bu defa gelen Ebu Ömer radıyallahu anh. Üçüncü defa Osman bin Affan gelir ve üçünü de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam cennetle müjdelediğini Musa el-Eşari'den gelen hadisimizde bildiriyor. İşte değerli kardeşlerim, Rabbimiz mümin, Müslüman olan, Allah'a itaat eden, doğru olan, sabreden, mutavazi olan, sadaka veren, oruç tutan, namuslarını, iffetlerini koruyan ve Allah'ı çok ananlar için, işte bunlar için bağışlanma ve büyük bir mükafat vardır diyor.
İşte Allah'ın salih kullarına olan ikramı bu dünyada Allah Azze ve Celle'nin saymış olduğu Müslüman olan, itaat eden ve devamında gelenler için bir bağışlanma ve onlar için de büyük bir mükafat olduğunu Rabbimiz kitabında buyuruyor. Allah Azze ve Celle'nin kitabı ki değerli kardeşlerim, Rabbimiz o Kur'an sizi dosdoğru yola iletir diyor. İşte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Tirmizi'de gelen hadislerinde şöyle bildiriyor. Ey Ademoğlu, bana ibadete yönel ki ben de senin gönlünü zenginlikle doldurayım ve fakirliğine de engel olayım. Eğer bana ibadetle meşgul olmazsan ellerini meşguliyetle doldururum ve fakirliğine de engel olmam diyor. Bakın değerli kardeşlerim, ey Ademoğlu diyor Rabbim Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, Rabbimize ibadetle yönelin ki sizin gönlünüzü zenginlikle doldurayım. Ve eğer sen ibadetle meşgul olmaz ise bir kişi, onu ellerini meşguliyetle doldururum ve fakirliğine de engel olmam. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam değerli dostlar, ayakları şişinceye kadar namaz kıldığı hadislerde rivayet edilir. Ona soruyorlar, ey Allah'ın Resulü, senin gelmiş ve gelecek günahların bağışlanmış iken neden bu kadar çok ibadet ediyorsun diye sorulduğu zaman, ben Rabbime şükreden bir kul da mı olmayayım diyor. İşte bir, biz müminler Allah'a ibadetle, itaatla günlerimizi geçirdiğimiz zaman işte Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam biz Allah'a yöneldiğimiz zaman gönlümüze zenginliği vereceğini ve bu da Allah Azze ve Celle'nin salih kullarına olan ikramıdır. Yine değerli dostlar, Tirmizi'de gelen bir hadiste Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor: İnsanların öfkelenmelerine, kızmalarına rağmen Allah'ın rızasını kazanmaya çalışanlardan hem Allah razı olur hem de insanlar onu, insanları ondan hoşnut olmalarını sağlar diyor. Eğer Allah'ı öfkelendirerek insanları hoşnutluğunu kazanmaya çalışan kimse ise hem Allah hoşnut olmaz hem de insanlar ondan hoşnut olmazdır diyor. Bakın değerli dostlar, Allah'ın Resulü Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın Hadisinde insanların öfkelenmelerine, kızmalarına rağmen Allah'ı razı edecek amelleri işlediğimiz zaman ne diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam? Hem Allah bizden razı olacak hem de insanlar bizden hoşnut olacak. Allah Azze ve Celle'yi razı etme adına değerli kardeşlerim, insanlar bizden kızsa da öfkelense de Allah bizden razı olduktan sonra değerli kardeşlerim gerisi boştur. İşte sizlere Enes radıyallahu anh'da gelen yine Tirmizi'nin kader bölümünde geçen bir hadiste Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu diyor. Allah bir kulu sevdiği zaman onu diyor çalıştırır. Allah bir kulu sevdiği zaman onu çalıştırır. Ashab ey Allah'ın Resulü onu nasıl çalıştırır diye sorduğu zaman şöyle cevap verir. Ölmeden önce onu salih amel işleme konusunda başarılı kılar diyor. Şimdi değerli dostlar, Enes radıyallahu anh'ın hayatına bir dönecek olur isek, annesi kendisini Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına getirmiş ve ey Allah'ın Resulü, bu benim oğlum, senin hizmetçin olsun, sana hizmet etsin diye bırakmış ve Enes radıyallahu anh rivayetlerde dokuz veya on yıl Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a hizmet etmiş. Ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın duasına mazhar olmuş. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Enes'e künye vermiş. Ebu Hamza künyesini bizzat Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Enes radıyallahu anh'a vermiş ve ona şöyle dua ediyor. Allah'ım sen bunun, yani Enes'in malını ve çocuklarını çoğalt. Ve Enes radıyallahu anh diyor, ben yüz ve küsür üzerinde çocuk ve torunlarımı olduğunu hadise rivayet ediyor. Yüz ve küsür. Ve malının da bahçesinin de günde şey senede iki defa mahsul verdiğini hadise rivayet ediyor. Resulullah Aleyhisselam bir de üçüncü bir dua ediyor. Ya Rabbi sen onu cennetle müjdele diyor. Enes radıyallahu anh diyor ki ne ben bu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın iki duasını gördüm. Çocuklarım çok, mahsullerim de diyor iki defa senede veriyor. Üçüncüsünü ise ben ümit ediyorum. Yani kıyamet gününde inşallah cennete gireceğim diyor. İşte değerli dostlar, Allah'ın salih kullarına olan ikramı ölmeden önce onların salih amel peşinde koşmalarıdır. Ebu Zer radıyallahu anh'dan gelen bir hadiste Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bize diyor şu üç şeyi yapmaktan kesinlikle geri durmayın. Onu devamlı yapın dedi diyor. Bir, insanlara iyiliği emretmekten geri durmayın. İki, kötülüğü insanlardan alıkoymaktan geri durmayın. Üç, ve nuallimen nâse sünene, ve insanlara diyor sünneti anlatmaktan hiç geri durmayın. Bunları devamlı yapın diyor. Değerli kardeşlerim, Ebu Zer radıyallahu anh Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ona dua ederek ve bizzat Allah'ın Gıffar kabilesini e, hidayet ver diye buna benzer dua ediyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Ve Ebu Zer radıyallahu anh'dan dolayı da gök diyor ne onun gibisini gölgelendirdi ne de yeryüzü onun gibi doğru sözlü birisini taşıdı diyor. Ebu Zer radıyallahu anh Tebük Savaşı'na giderken devesinin yükü ağır olduğundan dolayı geride kalıyor. Ashab-ı Allah'ın Resulü Ebu Zer yoktur diyor. Çünkü Tebük Savaşı sıcakların çok çetin olduğu ve zorlu bir savaş olduğu için bazıları geride kalıyor. Yani savaşa katılmıyorlar. Ve Ebu Zer de orada olmayınca ashab ey Allah'ın Resulü Ebu Zer de yoktur diyor. Daha sonra ileriden bir görüldü, bir karaltı görünce ey Allah'ın Resulü gelen Ebu Zer diyorlar. Ebu Zer'e bakıyorlar, devesinin yükü ağır olduğundan devesinin üzerindeki yüklerini kendi sırtına almış ve onların ayak izlerini takip ederek Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına geliyorlar. İşte Ebu Zer değerli kardeşlerim, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına yani Müslüman olmak için gelmesini hadisler bizlere şöyle anlatır. Ebu Zer radıyallahu anh gelip bir ay boyunca Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı göremiyor. Ve en son Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı görüp ona iman edince diyor ki ne Resulullah Aleyhisselam, ya Ebu Zer sen ne zamandan beri buradasın? Diyor ki ne ben bir aydan beri buradayım. Peki sen ne yiyip ne içiyorsun? Ben diyor zemzem suyu içiyorum. Devamlı zemzem suyu. Çünkü başka yiyecek bir şey yok. Bunu diyen Ebu Bekir radıyallahu anh, ey Allah'ın Resulü onu misafir etmem için bana izin verdi diyor.
Ve onu alıp evine ikram için götürüp, Allah-u Alem yanlış hatırlamıyorsam Taif'in kuru üzümünden bahsedip ona kuru üzümden ikram ediyor ve o da onun ikramını kabul edip ondan yiyor. İşte Ebu Zer Müslüman olunca, ey Allah'ın Resulü izin ver de diyor ben bunu Kabe'de haykırayım. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yani başına gelecek bir zarardan dolayı ona ağır ol diyor. Yani sebat et. Ve nitekim Ebu Zer radıyallahu anh Mekkeli müşriklerin bulunduğu bir ortamda Müslüman olduğunu haykırıyor ve onu dövüyorlar. Onu yine kurtarıyorlar. İbn Abbas ayıldığı zaman yine bir gün sonra gelip yine onların içerisinde yine Müslüman olduğunu haykırıyor. İşte değerli kardeşlerim, Ebu Zer radıyallahu anh bizlere bu son hadisi, yani diyor Resulullah aleyhisselam üç şeyden hiç geri durmayın. İyiliği emredin. Kötülükten insanları alıkoyun ve insanlara sünneti öğretmekten hiç geri durmayın. Bakın değerli kardeşlerim, Ahmed bin Hanbel'de gelen bir hadiste Resulullah aleyhisselam benden bir ayet bile olsa bunu diyor öğretmekten başka bir şey yapmayın. Yani anlatın. Benden bir ayet bile duysanız onu bir başkasına aktarın. Hani Rabbimiz Fussilet suresinde diyor ya, Allah'a davet eden, salih amel işleyen ve ben Müslümanlardanım diyenden daha güzel sözlü kim olabilir? İşte bakın Resulullah Aleyhisselam ne diyor? Bir ayet bile olsa benden duyduğunuzu bir başkalarına anlatın. Rabbim inşallah sizleri ve beni rızasına uygun bir hayat süren kullarından eylesin. Ben bugün sizlere değerli kardeşlerim Allah'ın salih kullarına olan ikramını anlatmaya çalıştım. Bu konuda Rabbim inşallah dinlediklerimizden amel etmeyi bizlere nasip eylesin. Subhaneke Allahumma ve bihamdik eşhedü en la ilahe illa ente estağfuruke ve etûbü ileyk. Allah hepinizden razı olsun. Teşekkür ederim. Vehbi kardeşim de dinleyeyim. Fazla vakit geçirmeyek Vehbi kardeşim. Gel. Gel Vehbi kardeşim.